Of.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Bed Wars ve P V P gireceğiz. Discord'da yanlışlıkla bir tane hileciye rastladım ve onunla video çekeceğiz. Ne yapıyorsun? Neyse.
Uçabiliyorum yani. Girmeyeyim mi?
Uç, uçsana be. Uçsana.
De bak bana.
<laughs> Tam iyi görecekler. <laughs> Ayrıca burada ben hileleri kendim kastırmıyorum. Daha yeni tanıştık.
Ben yersem ama hesap değiştirebiliyorum yani.
Evet, öyle bir şey var. Ya bir ilk normal göstererek ondan sonra Bedwars girek mi?
Yaparım. Arkana T P'leneyim mi seni?
Tam böyle bir de vuruyorum ona, arkama T P'leniyor arkadaşlar.
T P'leneyim bekle. Şuradan şey geçeyim, yol çekeyim.
Bir de otomatik speed bridge hilesi de var onda. Otomatik kendi kendine o yapıyor böyle speed bridge'e. Bak bu biz hile hileyle speed bridge yapsana.
Vurma bana bir. Vurma.
Maalesef biraz ping yüksek çünkü hileden dolayı. Hilesine göre yani.
Bekle bekle.
Çok hile.
İzle.
İzliyorum. <laughs> Sonra bu otomatik kendisi yapıyor. Bir kanka bir de bir, bir de dur.
Bir dediğimde başla. Bak bir dediğimde başla.
O otomatik vuran şeyi de aç be. Tam otomatik vuran.
Açayım.
Oh, oh. <laughs> Dur, arkana vurayım dur. Arkana bakacağım dur. Dur arkana vuracağım dur. Vurma be. Vurma.
T P'leneyim mi sana?
Dur dur dur. Dur. Bana vurmayı dene. O <laughs> çok değişik.
Ben vurmam. Bak kendisi vuruyor yani.
Evet. <laughs> Öyle saçma bir şey.
İstersen arkana bile T P'lenirim.
Evet öyle bir şey vuruyor ama arkama T P'leniyor otomatik. Böyle bir şey de var.
Bunu da göstereyim.
Hemen sen bir şey olarak sen burada speed bridge yaparak gelebiliyorsun hileyle.
Düşmezsem iyi, kendisi çekiyor da risk düşüyor.
Burayı hileyle kendim kastırmıyorum, yeniden, yeniden söyleyeyim. Böyle burayı ölsem çok komik olurdu. Sen T N T bir zaman <laughs> falan diyormuşum. Hop.
Bekle, arkan T P'leneyim mi?
Evet bu dur bak izleyin, vuracağım ona, arkama T P'lenecek, hazır mıyız? Ah! Ölüyorum. Kestim.
Uçurdun beni, bug'a bug yaptın.
Oha! Kanka sana fake attım. Çok havalı fake atmadım mı?
Ben şu an arkandayım, bekle.
Oy. <laughs> Hile, e, hile kestim neyse. Bir sürü hilesi var, Egehan paylaşmıştı bana. Cidden hileleri çok fena.
Ama işte Discord şeyimi gösterme adımı.
Uç. Admin.
Uçarak gelmeyeyim, direkt banlanmayayım, adminler izler.
Admin izliyor mu şu anda?
Yok da ama gelirler, bir şey yap biliyorum ben.
Krallar benim suçum yok hiç.
Ben direkt otomatik yol çekiyorum.
Krallar bir burada hiç benim suçum yok. Yani valla adı neydi? Ben hile kullanmıyorum, kastırmıyorum da. Siz daha yeni tanıştık. Vallahi yeni tanıştık, yemin ediyorum. Niye yemin ettim bilmiyorum ama inanın diye.
Başla. Te P'leneyim mi sen şimdi, ne yapayım burada?
Tamam. Dur hazır ben o, bu, go deyince go diyeceğiz, tamam. Şuraya geç.
Efendim?
Şuraya o go deyince go diyeceğiz, tamam. Go.
Bekle bak mesela sen blok arkası vuracağım. Bak geç şunun arkasına. Tam önüne geç.
Tamamdır. Go deyince go olarak, tamam mı? Go deyince go. Şuraya geç. Go. Şimdi vur lan yiyorsa şimdi vur. <laughs> Ah! <laughs> Çok değişik, gel bir.
Alırız.
Bedbars gerek mi be? Gel.
Girelim, banlanmayayım da ben.
Tamam, Tebrat gerek. Abi bize kaç dakika oldu?
Cibriş gelirlerse.
Ah. Evet.
Cibriş'te bak direkt alırım herkesi.
Evet arkadaşlar, bir de çok komik. Niye gülüyorum bilmiyorum ama neyse gelmiyor kimse. Aga. <laughs>
Şey var mı? Skywars girsen Skywars.
Tamam, Sky var şimdi biraz.
Bulut'a armor var. En iyi zırhları böyle takıyor. Da kimse yok bundan.
Um, ya sola gerek, aynen sola gerek.
Bir dediğimde bas solaya.
Biliyorum biliyorum ben bu takım mod dedim, bana T P'lendin mi?
Bekle. Bir dediğimde bas. üç, iki, bir bas.
Aa tamam, aynı yerdeyiz.
Evet.
Let's go.
Herkesi öldürebilirsem öldürürüm. Hani kitim falan yok ya benim. Hesapları hep yeni açıyorum.
Oğlum ya ben bu videodan sonra ya replenirsem? Craftraz lütfen beni.
Yok sen bir şey olmaz bana olur.
Evet. Ali Craftraz benim suçum yok. Ben hiç hile kullanmıyorum, kastırmıyorum ben. Lütfen replen beni.
Onlar reportlarsa bir şey olmaz.
Eee ona bir replese ben anlamam ki. Suçsuz yere çünkü. Oy olta da çıktı. Şunu şöyle koy. Ten jump mı gitsem? Craftraz'ın ten jump şey.
Şu an bana çok güzel şeyler çıktı mesela.
Skywars'ta böyle çakmak gerekiyor. Bana mı sıkıyorsun?
Elmas seti falan öldürürüm ben.
Evet onu biliyor zaten. Bir zahmet ölür. Korkuyorum o beni hadi iskelet beni kesecek diye. Sen neredesin, öldün mü? Nasıl öleceksin değil mi zaten?
Yok şu an oyundayım.
E nasıl öleceksin zaten?
Aa, lan bu sensin. <laughs> Lan bu sensin. Gel şunları bir kesek.
Tamam.
Bir tür kazanak, ondan sonra şey bak.
Sen yol çek. Adam seni oltalayacak. Dur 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 vuracak seni dur.
Takım olduk. Ama bir maçlık takım olduk arkadaşlar.
Çıksana iki dakika bak şey yapacağım. Adamı uçacağım.
Öyle. Hadi sistem, seni izliyorum ben. İzliyorum dur. Ee, o kesti. Hadi go. Let's go direkt. Adam seni izliyor şu anda.
Tamam izle. Herkesi keseceğim.
Sana bakıyor adam. Adam hala her iki kişi sana izliyor. Hile olduğunu fark ettiler.
Fark etsinler bir şey olmaz.
Bak bu hile bu. <laughs> Bak şuna bakın. O çok değişik. Bir dahaki sefer adı neydi? Bir tane video paylaşmıştım. Bayağı izlendi.
Adamların herkesini görebiliyorum ki ben.
Arkadaşlar bir tane, bir tane video paylaştım ben.
Herkesi görebiliyorum.
Bayağı izlendi. Ve bu kötü yorumlar geldi. Ben takmıyorum ama yani onları siliyorum, haberiniz olsun. Lan C P S'im bütün ah, çıktım yanlışlıkla, rejoin diyeceğim.
Ona ışınlanacağım mı?
Ya baç bulunamıyor. Gireyim bir daha.
Adamı ışınlandım şu an. Onu öldürüyorum ben. Adamı öldürdüm.
Tamam kanka çıksana, bir tane daha girek. Hosu aynı anda bir daha girek. Çok değişik.
Gir dediğimde gir.
Tamam dur, bana T P'len öyle oluyor. Aynı yerde olmamız lazım, tamam.
Tamam bekle.
üç iki bir. Gir.
Bu- Girmedim bekle giriyorum.
dört çık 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 girme. Bir daha yapıyorum.
Geldim.
Dur bir dakika.
Neredesin? Gel gel tamam.
Ha çık bir çık çık gelemiyorum.
Ay. Geldin mi?
Bakayım geldi mi aynı yerde? Tam yine aynı yerdeyiz.
Evet geldim geldim.
Let's go. Yok sen değilsin. Elmas kılıç çıktı keskinlik. E, o ortada çıktı. Şeyde çıktı.
Mesela şu an kendi kendine giyiyor benimkiler zırhı.
O evet onu böyle, böyle biri kendi kendine şey de var. Toplama da var değil mi sende? Kendi, kendi kendine adı ne?
Evet.
Arkadaşlar bir el oynuyoruz hep. İki el falan oynuyoruz. İnsanın iki oyununu da mahvetmiyoruz. Onu da söyleyeyim hani. Sonra bazı kişiler o insanın oyunu mahvediyor demesin. Böyle yap. Böyle yap.
Bekle ben ortaya gidiyorum şu an.
Ben de gidiyorum ortaya.
Um, ay. O güç birli. Şu taşı da al, şunu şöyle koy. Şöyle yap. Al. Al lan. Lan bu sensin.
Gel sana bir şey vereceğim. Gel.
Al dur, niye vuruyor?
Dur dur dur, kendisi vuruyor kendisi.
Kapat hileyi. Oh sağ ol.
Bekle şunları da alalım. Beraber V S yatarız. Şunu alayım ben.
Evet. Aga ben kazanayım bu maçı. Sen hep kazanırız. Adam bana nasıl vuruyor lan? Ben geldim, ben geldim. Ah ah ölüyorum. Tamam, geri çık bana, geri çık. İtemleri alayım ben. Adam yere git. Şunu tak.
Al sana elmas birlik kılıç attım.
Abi yok, bende var, bende var.
Tamam ben gidiyorum.
O bende hayvan gibi kask var.
Ben geldim ortaya. Şu e, bir kişiyi de alırsak mesela diyelim iki kişiyi de alırsak ikimiz V S atacağız. İkisini şu an görüyorum ben.
Evet. Nasıl? He, ona öyle bir hile de var. Çok değişik biliyor musunuz arkadaşlar? Bu arada sonra bir de maç girmeyeceğiz. Değil mi?
Aldım ikisini de. Şimdi sıra sende.
Tamam. O maçı ben kazanayım ya.
Bilmiyorum. Öleyim mi ölmeyeyim mi bilmiyorum.
Kanka bana dur, ben seni keseyim. Sen tüm hileleri kapat. Şu anda seni dur video bakayım. Evet. Video bu kadar yeterli bence. Direkt seni keseyim videoyu bitirerek. Burada da maç atamayacağız arkadaşlar. Değil mi? Maç atmıyoruz yani. Hileleri kapattıysan kendi kesiyorum.
Kes.
Gel. Hadi şuraya. Hop. Ve arkadaşlar o zaman umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.